Dede konuşun. Hadi o zaman bu suya dokunak. Bunu bırakalım, bunu koyalım. Atladım.
Yusuf ne yapıyorsunuz Yakup?
Yüksekten zıplama oynuyoruz.
Peki kazanan ne alıyor?
Dondurma.
Dondurma. Ama önce bir taneden başlayın.
Hadi.
Bir tane bırakın, bir tane sırayla bir hepiniz hoplayın.
Bildim ben.
Kim bildi?
Ben bildim.
Sen bilmedin bir kere.
İlk önce ben. Bildim. Hadi çok çok tane.
Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Sıra sende.
Ben de. Bir tane yaptım.
Ama dondurma evde yok.
Var var. Ah, ya.
He?
Ya.
Nasıl var?
Dondurma kararsa. Var evde dondurma. Bir tane katmanı. Şimdi de en büyük katmana geçiyoruz.
Onlar şeydir o kare olanları diz, kare olanları. En üstte dizdiğin var ya, onun gibi diz. En üsttekilerini, o uzunları değil, o diğerlerini dizin. Ha, onları çıkar, o diğerlerini diz.
Bunları mı? Evet, tamam.
Ha, onlardan diz.
Bir dakika, ikinci katman.
Tam ortala ama tam o halının ortasına getir.
Halının ortasında
He.
İlk onda ben başlıyorum.
Halının ortasına getir. Sen götürdün, kenara götürdün. Ha, biraz da bu tarafa doğru getir. Duvara doğru getir.
Doğru mu diyorum?
Hı.
Doğru.
Aha, Yusuf üstünden hopladı.
Oturarak hopladım.
Şimdi sıra Yakup'ta. Hadi Yakup geldi. Aa, aha, hopladı ama bir tane düşürdü. Yakup kaybetti.
Bir tane daha deneyeceğim.
Sen kaybettin Yakup.
Gelmedim.
Ama sen kaybettin.
Oha! Yaptın sen. Ben
Oha, Yakup yapamadı.
Bir tane daha. Ama şimdi acıktım.
Hem de peki benim.
Ne yaptın, ne yaptın sen?
Bir koydum.
Aha, yüksek oldu bir tane. Ama abi hilebazlık yapıyor. Abi üstünden hoplamıyor. Abi kenardan hoplay.
Anne.
Evet, üstünden hoplayacaksın. Üstünden zıplayacaksın. Üstünden zıplayacaksın.
Sen de.
Aha. <laughs> Sen hepsini devirdin Yakup.
Devirdim ben.
Evet.
Yaptım ben.
Yakup'un yüzünden de vurdu.
Bunu kulak.
Ama bu dur vurma dedi, sen bana katmana kaçıyor. Beş katman. Dursana. Dur Liba, durma.
Durma.
İlk onda bende. Buna bozuk.
Aa, üstünden hoplayamadı. Komple devirdi.
Bu çok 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 yüksek yaptım ben.
Hadi şimdi başka bir oyun oynayalım bakalım. Ne oyun oynayacağız? Bir düşün bakalım Yakup.
Yılan oyunu.
Yakup, bir düşün bakalım.
Yüksek oyunu.
Yüksek oyunu oynadınız.
Anne işte.
Şimdi seksek oynayın.
Seksek.
Seksek, seksek.
Seksek onu biz.
Evet, seksek oyunu oynayın.
Onu.
Hadi şimdi abi sana göstersin, oynayın.
Seksek.
Ben seksek.
Yusuf, Yakup biliyor.
Ben nasıl Seksek oyunu mu?
Ben yaptım.
Evet, Yakup biliyor.
Seksek oyunlarını diziyorsun.
Orada seksek onu.
Böyle yan yana diziz, bir dolu bir boş, bir dolu bir boş yapıyorsunuz.
Evet, öyle.
Ondan sonra onlara basmadan hoplayacaksınız. Basmadan hoplayacaksınız. Kalk düzelt, ben sana göstereyim. O minderleri al.
He, böyle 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 diziyorsun.
Hı. Bir tane böyle çapraz bırak, bir tane oraya bırak. Bak. Yo yo, bak bir tane de şuraya bırak. Şuraya. Bir tane olduğun yere bırak, olduğun yere. Oldu, sen oturduğun yer var ya, oturduğun yere bırak. Oturduğun yere bir tane bırak. Oturduğun yer neresi ya Yusuf? Sen oturduğun yere bırak bir tane, önüne değil.
Ben de kurda.
Oğlum, oturduğun yere, oturduğun yere. Hı, oraya bırak.
Böyle böyle Üstünden böyle.
Sen nerede oturuyorsun?
Burada.
Kalk oradan şimdi.
Kalktım.
Heh, oraya bırak şimdi. Kalktığın yere bırak. Kalktığın yer, kalktığın yer. Nereden kalktın sen?
Burada.
Sen nerede oturuyordun?
Burada.
He, oraya bırak. Sen öyle sırayla dizdin. Bak şöyle şöyle. Hı hı. Bak şöyle bırakacağım bak.
Bir tane daha.
Heh. Tamam.
Bunu.
Şimdi bir dolu, şimdi şaşırtmaca oynayacağız, tamam. Tamam mı? Dur. Bekleyin şimdi. Şimdi bir dolu bir boş. Bir basacaksın mindere, bir basmayacaksın. Bir mindere basacaksın, bir basmayacaksın. Tamam dur bekleyin. Şimdi ben size göstereceğim. Bekleyin. Bekleyin.